Yunan adalarına nasıl gidilir ve Yunan adalarından vize nasıl alınır? En yetkili kişiden bilgi alacağım ve sizlerle paylaşmak için gidiyorum şu anda. Göstereyim. Bodrum Merkez Marina'da bulunan firmalardan biri. Burada bilet ve check-in işlemleri yapabiliyorsunuz. Vize işlemlerini de burada yapabiliyorsunuz. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Yunan adalarına gitmek için bir sürü sorum vardı sizlere. Eğer müsaitseniz sorabilir miyim?
Hı hı. Tabii tabii, buyurun, müsaitim.
Teşekkürler. Ben öncesinde de bu bilgileri de göstereyim arkadaşlara.
Rica ederim. Tabii ki. Tamam.
Evet, bu güzergahlardan gemi tipleri ve hangi günlerde olduğu, hangi saatlerde olduğu ve fiyatlarıyla birlikte yazıyor bu şekilde. Yunan adalarına gidiş bayağı popüler olduğu için insanların kafasında birçok soru var.
Doğrudur.
Siz de müsaitseniz bu vize işlemlerini yapan yetkili kişi olduğunuz için en doğru bilgiyi sizden alacağımı düşündüğüm için yani size sormak istedim açıkçası.
Hı hı. Doğrudur. Bayağı kirli bilgi yer alıyor maalesef piyasada dolaşan çok fazla kirli bilgi var.
<laughs>
İnsanlar mesela direkt oraya gittiğinde vize alınabileceğini falan düşünüyorlar.
Mesela Yunanistan adalarına vize gerekiyor mu?
Evet, Yunan adalarına vize şart. Sadece yeşil pasaportlara gerekmiyor. Onun dışında resmi pasaportlarda vize muafiyeti var.
Yeşil pasaporta vize gerekiyor mu peki? Yeşil pasaportlular.
Yok, yeşil pasaporta vize gerekmiyor ama şuna dikkat etmek gerekiyor. Kuzey Kıbrıs tamgası varsa yeşil pasaportlu yolcular da geçiş yapamıyorlar.
Kapı vizesi için nereye başvuru yapmamız lazım? Vizeyi nereden alabilir insanlar?
Şöyle, e, kapı vizesine Bodrum Feribot işletmeciliğine başvuru yapabilirler.
Hangi evraklar gerekli?
Gerekli olan evraklar bodrum feribot nokta com'da yer alıyor. Orada vize başvuru formu var. Bu form bilgisayara indirilip İngilizce olarak doldurulması gerekiyor. Yani İngilizce derken çok fazla detay yok zaten. Meslek İngilizce olarak yazılacak. Uyruk bölümü İngilizce olarak yazılacak. Onun dışında bu sene forma imza atılmaması gerektiği söyleniyor mesela. Form imzalama işlemi Yunanistan'da yapılıyor. Bu form haricinde gerekli olan evraklar, e, banka hesap hareketi gerekiyor son üç aylık. Buradaki limitte minimum dört yüz elli euro tekabül eden bir ücret olması gerekiyor. Buradaki meblağın minimum dört yüz elli euro karşılığı olması gerekiyor. Nüfus cüzdanı fotokopisi, pasaport fotokopisi, varsa daha önceden alınmış olan Schengen vizelerinin fotokopileri, otel rezervasyonu, ödemesi yapılmış halde olması gerekiyor bunun. İki adet biyometrik fotoğraf, bu vize başvurularında kullanılan fotoğraf. Eğer kalacaklarsa otel rezervasyonu gerekiyor. Yani şunu da belirteyim, günübirlik yolcuları kabul etmek istemiyorlar. Çünkü vize başvuru işlemleri Yunanistan'da yapılırken işlemler uzun sürebiliyor. Saat çıkışlar bazen ikileri üçleri bulabiliyor. Bu nedenle de günübirlik giden yolcuların orada fazla bir vakti kalmıyor.
Onun için daha çok kalmalı yolcu tercih ediliyor. Gerekli olan evraklar bunlar. Çok fazla Schengen vizesinde gerektiği kadar evrak doküman istenmiyor.
Peki kaç gün önceden başvuru yapmaları gerekli?
Gitmek isteyen yolcularımız minimum dört gün önceden evraklar bizde olacak şekilde bize teslim etmeleri gerekiyor. Biz evrakları inceledikten sonra Yunanistan'a bu evrakları gönderiyoruz. Oradaki pasaport polisi ve Avrupa Birliği görevlisi inceliyor. Daha sonrasında eğer eksik bir şey varsa sadece bizimle iletişime geçiyor. Eksik bir şey yoksa sefer günü yolcu direkt geçiş yapabiliyor.
Peki maliyeti nedir bu vize işlemlerinin, gidiş işlemlerinin?
Şöyle, farklı gün gidiş dönüş katamaranla fiyat kırk euro. Onun dışında vize ücreti yüz euro oluyor. Eğer seyahat sigortasını yolcu kendisi yaptırmamışsa on euro da seyahat sigortası ücreti yer alıyor.
Bunları insanlar kendileri yapabilir mi yoksa bunlarla ilgilenen firmalar mı var? O firmalar aracılığıyla mı yapması gerekli?
Şöyle, bu evrakları tamamını kendileri toparlayabilirler. Yani herhangi bir aracı kuruma gerek yok. Yalnız bu evrakları taşıyıcı firma, yani feribot firması hangisi ise yetkili firmalar onlar artık o firmalara göndermeleri gerekiyor.
Anladım. Yani siz de bu vize işlemlerinde her türlü yardımcı oluyorsunuz yani.
Hı hı. Tabii tabii. Yani bu evraklar hazır olarak bize gönderildikten sonra herhangi bir sorun yok.
Peki kimler kapı vizesine başvurabilir, kimler başvuramaz?
Şöyle, bununla ilgili de çok fazla soru geliyor bize. Yabancı uyruklu, işte atıyorum Rusya, Schengen vizesi e, gereksinimi var. E, bu ülkeler e, başvuru yapamıyor. Sadece Türk vatandaşları e, başvuru yapabiliyor.
Kapı vizesi pasaporta nerede yapıştırılıyor ve onay konusunda sıkıntılar çıkıyor mu?
Evraklarda herhangi bir eksik yoksa şu ana kadar bir sıkıntı yaşanmadı. Kapı vizesi sticker'ı da Yunanistan'a gittiklerinde Kos Adası'nda yapıştırılıyor. Pasaport polisi tarafından işlem yapılıyor. Gerekli evraklar nizami bir şekilde gönderildiği takdirde pek sorun yaşandığı olmadı.
Yolcu peki kabul edilip edilmediğini, vizesinin onaylanıp onaylanmadığını nasıl öğrenebilir? Ne zaman öğrenebilir?
Şöyle, Yunan polisinden herhangi bir onay gelmiyor bize. Sadece evraklarda bir eksiklik varsa, bir sorun varsa bize bilgi veriliyor. Biz de yolcuya o şekilde ulaşıyoruz.
Peki Kos Adası seferleri tarifesi nedir?
Şu anda kapı vizesiyle ilgili olarak mutlaka sabah seferiyle gidiş yapılması gerekiyor. Seferlerimiz sabah sekiz kırk beşte gidiyor, on sekizde de geriye dönüyor.
Peki ne kadar sürüyor bu yolculuk?
Feribotla bir saat sürüyor, katamaranla da yirmi dakika sürüyor.
Peki kapı vizesiyle araç götürülebiliyor mu? Araçla gidiş mümkün mü?
Yok, araçla geçişe izin verilmiyor. Sadece münferit yolcu eğer Schengen vizesi varsa araçla geçiş yapabiliyor.
Peki bu kapı vizesiyle Yunanistan anakarasına gidiş mümkün mü? Veya diğer adalara geçiş mümkün mü?
Şöyle, önceki seneki uygulamalarda iki bin on dokuz yılına kadar bu yapılabiliyordu. Ancak bu sene kapı vizesine hangi adaya alınıyorsa sadece o adada kalınabiliyor.
Ve aynı adadan da yine çıkış yapılabiliyor.
Kapı vizesiyle en fazla ne kadar süre kalınabilir?
Maksimum yedi gün kalınabiliyor. Bu da tamamen otel rezervasyonu kaç gün atıyorum. Bir gün kalınacaksa bir günlük otel rezervasyonu, yedi gün kalınacaksa yedi günlük otel rezervasyonu olmak zorunda.
Kapı vizesi alarak yatlarla gitmek mümkün mü?
Şu anda maalesef mümkün değil. Türkiye'den çıkışa sadece yolcu gemileriyle izin verildi.
Özel tekneleriyle, kendi tekneleriyle mümkün gözükmüyor şimdilik.
Evet, şu anda pasaport polisi bu şekilde çıkış izni vermiyor.
Türklere karşı bir kötü yaklaşım var mı? Mesela siz Türksünüz gibisinden bir ön yargı var mı?
Yok, yok. Öyle bir ön yargı, öyle bir yaklaşım yok. Türkiye'de dolaştıkları gibi rahat bir şekilde dolaşabilirler orada.
Yani turist olarak görüyorlar.
Tabii tabii, aynen öyle.
Yunanistan pasaport polisinde bekleme süresi çok oluyor mu? Bu vize kabul sırasında.
Evet, özellikle kapı vizesiyle ilgili işlem biraz sürebiliyor. Çünkü birebir mülakat yapılıyor orada. Sabah giden yolcu bazen saat ikileri üçleri bile bulabiliyor. Sabah sekiz kırk beşte buradan kalkıp giden yolcunun işlemi yoğunluk varsa öğleden sonraya geliyor.
Ya o yüzden günübirlikten ziyade birkaç gün kalmalı da giden açısından da daha faydalı olabilir diyebiliriz.
Doğrudur. Tabii tabii. Çok daha mantıklı olur.
Peki giden yolcularda kota var mı?
Evet, giden yolcularda şöyle her gemi başına maksimum elli kişi kapasite belirliyorlar. Geminin kapasitesi ne olursa olsun maksimum elli kişiye kapı vizesi uygulamasından faydalanabiliyor. Dolayısıyla da önceden mutlaka yolcularımızın evrak göndermeden önce bizi arayıp yer durumunu, kapı vizesiyle ilgili, kota ile ilgili durumu mutlaka bizden güncel olarak bilgi almak zorundalar.
Yani hem evraklarını erken tamamlamaları lazım, son dakikaya bırakmamaları lazım.
Doğru. Doğru.
Hem de kota hakkında sizden bilgi alırlarsa en azından kapıda mağduriyet yaşamamış olurlar.
Aynen. Eğer e, programları, tatil programları belliyse hiç bekletmelerine gerek yok. Şunu düşünmesinler, banka hesap hareketini güncel olarak göndermemiz gerekiyor. Onun için son dakika gönderelim diye bir düşünceye sahip olmasınlar. Çünkü evrakı gönderdiğimiz günde değerlendirme yapılıyor. Dolayısıyla ne kadar erken gönderirlerse o kadar iyi olur.
Anladım. Çok teşekkürler bilgiler için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Şimdilik sorularım bu kadardı. Sizin eklemek istediğiniz, bilgi vermek istediğiniz bir şey varsa.
Sağ olun. Kapı vizesinden çok Schengen vizesine başvurmaları tabii ki e, daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Ama e, tabii tatil planlarını yetiştiremeyenler olabiliyor. Randevularda bu aralar bayağı sıkıntı var. İnsanlar randevu almakta zorluk çekiyorlar. E, alternatif olarak bu yolu tercih edebilirler tabii ki.
Zaten Schengen vizesi olanlar için bu kapı vizesi ne zorunluluk olmuyor.
Tabii tabii öyle bir zorunlulukları yok zaten.
Normal Yunanistan'a veya Avrupa ülkesine gider gibi rahatlıkla gidebiliyorlar.
Aynen, aynen. Geçerli vizeleri olmaları yeterli oluyor.
Kotaya takılmadan.
Yok, öyle bir kota durumları yok. Yalnız yoğunluktan dolayı Yüksek sezonda özellikle bayram dönemlerinde en geç bir gün öncesinden normal Schengen vizeli dahi olsa bir gün öncesinden biletlerini alırlarsa iyi olur.
Diyelim ki insanlar kapı vizesi alamadı. Bodrum'a kadar da gelmişken başka gidebilecekleri alternatif güzel yerler nereleri var? Nereleri tercih edebilirler?
Şöyle, şöyle Bodrum'dan Datça'ya mesela feribot seferlerimiz var ayrıca. Ee, Datça'da son yıllarda özellikle çok popüler oldu. Çok da güzel doğası olsun, tarihi olsun güzel bir yer. Datça'ya gidebilirler, ziyaret edebilirler. Dilerlerse günübirlik aynı gün gidiş dönüş yapabilirler. Seferlerimiz her gün sabah dokuzda gidiyor, on sekizde geri dönüyor. Dilerlerse de kalabilirler. Bayram döneminde özellikle yoğunluk var. Her gün üç sefer olacak ayın on beşinden itibaren. Temmuz, Ağustos ayları, hatta Eylül ayının ortalarına kadar günde üç sefer devam edecek.
Peki bu kapı vizesi için günde kaç sefer oluyor?
Şöyle, kapı vizesi için sadece tek seferde gidiş yapabiliyorlar. Normalde öğleden sonra da Yunanistan'a seferlerimiz var. Ancak kapı vizesi ile başvuru yapmak isteyen yolcular sadece sabah Türk feribotuyla geçmek zorundalar. Çünkü sorumlu firma, yetkili firma hangisi ise sadece onu kabul ediliyor kapı vizesindeki yolcular.
Teşekkürler. Şöyle konumu da göstermek istiyorum sizlere. Çok merkezi yerde. Bodrum Kalesi'ni gördüğünüzde hemen yan tarafında gelip bilgi de alabilirsiniz.
Tabii ki.
Gitmek isterseniz de vize işlemlerini yaptırabilirsiniz buradan diyelim ve videoyu sonlandıralım.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim bilgiler için de sizlere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.